Ediyoruz. Sizi şöyle yanıma alacağım çünkü beraber bir video seyredeceğiz. Sayın Nuh Albayrak da bugün bize ödül verdiğimiz destekçilerimizden. Kendisi bir video mesaj gönderdi bize. Birlikte huzurlarınızda seyrediyoruz. Buyurunuz. Sayın Nuh Albayrak'ın videosu.
Bendeniz Star Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Nuh Albayrak. Efendim, malumunuz çevre meselesi gelecek nesillerimizi ilgilendiren ciddi bir tehlike. Ama maalesef bu en önemli meselede dünya biraz kayıtsız kalıyor gördüğümüz kadarıyla. Çünkü onların daha başka dertleri var. Emperyalist bir takım çabalar dolayısıyla bunları görmüyorlar. Ama dünyanın ıskaladığı bu meseleyi Sayın Emine Erdoğan hanımefendi yıllardan beri gündemine alarak çok önemli projelerle desteklemektedir. Özellikle New York'taki BM'deki o törenlerde orada bizzat izleyen bir gazete olarak gerçekten göğsüm kabardı. Şimdi çocuklarımız için, geleceğimiz için bu kadar önemli olan bir meselede Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin ortaya koyduğu projeler, çalışmalar, sıfır atık konusundaki gelinen nokta artık Türkiye için dünya genelinde bir kriter oluşturmuş durumda. O bakımdan biz torunlarımızı önemsiyorsak eğer bu çalışmaları bütün gücümüzle desteklememiz gerekiyor. Ki bendeniz hem birey olarak hem de temsil ettiğim kurum olarak bu çevre çalışmalarına karınca kararına destek vermeye çalışıyoruz. O bakımdan Emine Erdoğan hanımefendiye tekrar teşekkürlerimi arz ediyorum. Ayrıca bize bu fırsatı veren Bünyamin Erdemir Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Nuh Albayrak'a biz de çok teşekkür ediyoruz ve hemen